İnsan bir gecede her şeyini kaybeder mi? Ailemi, dostumu, sevdiğim adamı kaybettim.
Kimin ne dediğinin hiçbir önemi yok. Sen hayattasın. Yanımdasın. Ben seninle beraberim. Benim için tek önemli şey bu.
Yalnızlıkla aran nasıl?
Çok iyi.
Çok iyi ise kimseyi özlemiyorsun yani.
Aklıma getirmediğim hiç kimseyi özlemiyorum.
Aklını kaybettin o zaman. Benim bildiğim Hızır'ın aklında bir şey varsa gitmez.
Aklımdakiler gider. Gönlümdekiler kalır Şahin'e.
Pilot bırak beni.
Bırakamam. Bırakmam. Ben sana kıyamayıp bıraksam da kalbim buna izin vermiyor Duygum. Çünkü ben seni gözümle değil, gönlümle sevdim. Ben senden gidemem be kadın.
Sen olmazsan yaşayamam, anladım. Sensizlik bana ölüm dağları.
Ben alemde gördüm, eşte gördüm, dosta gördüm. Yüzüme gülüp arkamdan konuşanları da gördüm. Zirvedeyken yanımda olanları, düştüğümde arkasına bakmadan kaçarken de gördüm. Her şeyin bir zamanı var, acelesi yok.
Kim ne derse desin yeğen, intikam güzel şey.
Öyleyim doğru. Yorgun ve yılgınım. Hiçbir şey heyecan vermiyor artık. Eskiden bir duble rakının, limonu bol bir salatanın bile tadı vardı. Hayallerimiz vardı. Yarın bizim için gebe.
Küçükken benim için hep ileride çok can yakacak derlerdi. Büyüdüm, bir tek kendi canımı yaktım. Ben artık bu cafcaflı rekabetten sıkıldım. Afilli laflardan, bu anlamsız çabadan. Artık böyle şeylerle uğraşmayacağım. Çünkü bugün sevdiğim birinin de dediği gibi, birbirine seni seviyorum diyebilen insanlar böyle şeylerle uğraşmazlar.
Bazı şeylerin fiyatı yok. Benim hayallerimin bir bedeli var ama fiyatı yok Cemre. Bizim mevzumuz şu. Sen şimdiye kadar sevmeyi bilmiyormuşsun. Ben de şimdiye kadar sevilmeyi bilmiyormuşum.
Şairin dediği gibi basit yaşayacaksın bu hayatı. Sevince seviyorum diyeceksin lafı dolandırmadan. Kızdığında belli edeceksin soğuk savaş yapmadan. Kim ne der diye düşünmeyeceksin. Mutlu olmadığın yerden çekip gidecek ama olduğun yeri seçtiğin yer belleyip seveceksin. Elindekiyle idare edecek ve şükredeceksin. Takdir edilmek kadar eleştirilmek de var bu hayatta. Konuşulanlardan aldığını alıp kendini reddetmeden, sevmekten vazgeçmeden değiştireceksin. Basit yaşayacaksın. Çok düşünmeden düşünceli olacak, kahkaha atmayı beklemeden gülümsemeyi öğreneceksin. Geleni kabul edecek ve gitmesini istediğine yol vereceksin.
Hıçkırarak ağladığım gecenin sabahında affetmiştim ben seni. Sense bir elvedaya bile sığdıramadın ya beni. Herkese ömrünü harcadın, bana vaktin yoktu ya, yazıklar olsun.